Çok kıymetli Afşinler, öğrenci servisi şoför arkadaşlarımız. Bugün bu sizin yıl boyu eğitim öğretim sezonunda öğrencilerimizi evlerinden okula, okullarından evlere alıp götürmenizin hizmetinin karşılığında tabii bir 8 ay, 9 ay büyük bir çaba sarf ediyorsunuz. Ama ben Afşin'de göreve başlayalı bir sene oldu. Tabii burada bir dağınıklık vardı. Ben ilk geldiğimde de geçen sene hissettik ama tabii Afşin'i tanıyana kadar, sizleri tanıyana kadar, ilçemizi tanıyıp konulara hakim olana kadar bir süre geçti ve artık veliler anlaşmalarını yapmışlardı. Minibüsçü arkadaşlar çalışmalarına başlamışlardı. Ama bir başıboşluk vardı, bir dağınıklık vardı. Geçen günlerde bu dernek açılışının münasebetiyle bana geldiğinizde bu Afşin Öğrenci Taşımacılar Derneği'ni kurduğunuzu ve artık birlik beraberlik içinde hareket edeceğinizi bahsettiğinize çok sevindim, takdir ettim bu düşüncenizden dolayı. Tabii burada bir tarafta sizler varsınız, bir tarafta öğrenci velilerimiz var, bir tarafta okul idarelerimiz var. Üç ayaklı bir çalışma bu. Dolayısıyla sizlerin birlik olması bir ayağın tamamlanmış olmasını gösteriyor. Aynı şekilde velilerimiz ve okul idarelerimiz de bu birlik ve beraberlikle sizlerle uyumlu bir şekilde çalışırsanız hem o geçen sene gördüğümüz işte o araçlarımızın özellikle öğrencileri okullarına yetiştirmek için hızlı hareketleri, farklı bölgelerden öğrenci almalarından dolayı yapmış oldukları yakıt israfı, yakıt masrafı, İnşallah bu sizin dernekleşmenizle ve bunları daha düzenli bir biçimde bölgeleşerek her servis arkadaşı belli bölgelerden ve belli okullara taşıyarak hem sizlerin maliyeti aşağı çekmeniz, sizin maliyeti aşağı çekmeniz aynı şekilde velilerimizin masraflarını, çocuklarını okula gönderme masraflarını aşağı çekecek. Hem de okul idarelerimiz bu sizlerin taşımanızdan dolayı belki öğrencilerimizin daha düzenli bir şekilde okula iştirak edecek öğrencilerle ilgili takiplerini kolaylaştıracak. Bu vesileyle bu mekansal düzeyde açacağımız yerin inşallah başta sizlere, sonra öğrencilerimize, sonra da okul idarelerimize faydalı, hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi sevgi ve